Evet, hız kesmeden tam profesyonel bağlamalarımızın tanıtımına devam ediyoruz. İreko ağacından yapılmış kısa sap profesyonel bir bağlamamız var. Şimdi ayazmüzikaletleri.com satış sayfamız ve WhatsApp'tan detaylı bilgi alıp bize gönül rahatlığıyla siparişinizi verebiliyordunuz. Hatırlatalım istedik. Ağaçlar daha kuru, daha yapım aşaması uzun olan, daha ince işçiliklerle çalışılmış bağlamalar oluyor. Profesyonel bağlamalarımız biliyorsunuz. Evet, İreko ağacından yapılmış bir teknemiz var. 39, 40, 40,5, 41 santim boylarında standart tekne boyları oluyor. Yaprak bir teknedir. İreko, İroko diye de yazılır, İreko diye de yazılır, okunur. Evet, kapağımız ladindir. Şöyle gösterelim. Kapaklı ses çıkış yerimiz üstte, altta yer alıyor. İreko ağacından yine sapımız var. Şöyle gösterelim. Pelesenk klavye nokta sedefli oluyor. Yine nokta sedefli pelesenk ağacından yapılmış burgular var. Eşiklere, perdelere, her şeye dikkat ederek size göndermeye gayret gösteriyoruz. Bu bağlamanın da tonu gayet tok ve net bir şekilde geliyor. Bu da alıcısına hayırlı olsun diyelim.